CHP Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, emekliler arasındaki maaş adaletsizliğini gidermek için kanun teklifi sundu. Kabul edilmesi durumunda, 2000 yılı sonrası emekli olan vatandaşların kök maaşı 9 bin liradan 30 bin liraya çıkacak. CHP Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, emekliler arasındaki maaş eşitsizliğini gidermek için bir kanun teklifi sundu. Teklifin kabul edilmesi durumunda, 2000 yılından sonra emekli olan yaklaşık 10 milyon kişi intibak mağduru olarak bu düzenlemeye dahil edilecek. Güncelleme katsayısı %30'dan %100'e yükseltilecek ve bu sayede kök maaşı 9 bin lira olan bir emeklinin maaşı yaklaşık olarak 30 bin liraya çıkacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduğu kanun teklifinin yasalaşması durumunda özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanların intibaklarının düzeltileceğini belirten Tahtasız, 5510 sayılı kanunda yapılacak değişiklikle herkesin hak ettiği aylığı alacağını ve eşitsizliklerin ortadan kalkacağını vurguladı. Ayrıca, düzenlemeden işçilerin, Bağkurluların ve 1 Ekim 2008 sonrası işe giren memurların da faydalanabileceğini vurguladı. Mehmet Tahtasız, emeklilerin yaşam standartlarının artırılması gerektiğini vurgulayarak değerlendirmelerde bulundu. Ülkede emekli olan bireylerin insanca yaşayamadıklarını belirten Tahtasız, emeklilik koşullarının giderek ağırlaştığını ve maaşların ekonomik koşullar karşısında sürekli eridiğini dile getirdi. Emeklilerin aldığı maaşların açlık sınırının altında olduğunu ifade etti. Tahtasız, 3 farklı emeklilik sistemi olduğunu ve bu sistemler arasında ciddi gelir adaletsizliği bulunduğunu belirtti. Verdiği kanun teklifiyle bu gelir adaletsizliklerinin giderileceğini ve 2008 sonrası emekli aylıklarının düşmesinin önüne geçileceğini vurguladı. Kanun teklifinin yasalaşması durumunda 2000 yılı sonrası emekli olan 10 milyon kişinin bu düzenlemeden faydalanacağını ifade etti. Güncelleme katsayısının %30'dan %100'e çıkarılmasıyla kök maaşı 9 bin lira olan bir emeklinin maaşının yaklaşık olarak 30 bin lira olacağını söyledi. Tahtasız, Cumhurbaşkanı'nın 2024'ü emekli yılı ilan ettiğini hatırlatarak, bu kanun teklifinin onaylanması durumunda emeklilerin bayram edeceğini belirtti. CHP Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, emekliler arasındaki maaş adaletsizliğini gidermek için önemli bir adım attı. Emeklilerin maddi durumlarını iyileştirmek amacıyla sunduğu kanun teklifi büyük bir ilgiyle karşılandı. Kabul edilmesi durumunda, 2000 yılı sonrası emekli olan vatandaşların kök maaşlarının dramatik bir şekilde artırılacağı belirtiliyor. Milletvekili Tahtasız'ın sunduğu kanun teklifine göre, güncelleme katsayısı %30'dan %100'e yükseltilecek ve bu sayede kök maaşı 9 bin lira olan bir emeklinin maaşı yaklaşık olarak 30 bin liraya çıkacak. Bu düzenleme ile yaklaşık 10 milyon kişi, intibak mağduru olarak adlandırılan grup içerisinde yer alacak ve maaşlarındaki eşitsizlikler giderilecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan kanun teklifinin yasalaşması durumunda özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanların intibaklarının düzeltileceğini belirten Tahtasız, 5510 sayılı kanunda yapılacak değişiklikle herkesin hak ettiği aylığı alacağını ve eşitsizliklerin ortadan kalkacağını vurguladı. Ayrıca düzenlemeden işçilerin, Bağkurluların ve 1 Ekim 2008 sonrası işe giren memurların da faydalanabileceği altını çizdi. Milletvekili Mehmet Tahtasız'ın bu önemli adımı, emekliler arasındaki uzun süredir devam eden adaletsizliklerin giderilmesi adına büyük bir umut olarak karşılandı. Eğer kanun teklifi kabul edilirse, emeklilerin yaşam standartlarında ciddi bir iyileşme sağlanması ve toplumsal adaletin güçlenmesi bekleniyor. Bu düzenlemenin, emeklilerin ekonomik refahını artırarak yaşamlarını daha onurlu bir şekilde sürdürebilmelerine katkı sağlaması umuluyor. Mehmet Tahtasız, emeklilerin yaşam standartlarının artırılması gerektiği konusunda önemli değerlendirmelerde bulundu. Ülkenin emekli olan bireylerinin insanca yaşayamadığını belirten Tahtasız, emeklilik koşullarının giderek ağırlaştığını ve emekli maaşlarının ekonomik koşullar karşısında sürekli olarak eridiğini vurguladı. Ayrıca, emeklilerin aldığı maaşların açlık sınırının altında kaldığını ifade etti. Tahtasız, ülkede 3 farklı emeklilik sistemi olduğunu ve bu sistemler arasında ciddi gelir adaletsizliği bulunduğunu belirtti. Bu adaletsizliğin giderilmesi ve emekliler arasındaki gelir farklarının azaltılması gerektiğini vurguladı. Bu amaçla sunduğu kanun teklifiyle 2008 sonrası emekli aylıklarının düşmesinin önüne geçilmesinin hedeflendiğini açıkladı. Milletvekili Tahtasız'ın bu değerlendirmeleri, ülkedeki emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntıları ve adaletsizlikleri gözler önüne seriyor. Emeklilerin insanca yaşam standartlarının sağlanması, toplumun genel refahı için büyük önem taşıyor ve bu yönde atılacak adımların hayata geçirilmesi gerekiyor. Tahtasız'ın önerdiği düzenlemelerin, emeklilerin yaşam kalitesini arttırması ve gelir adaletsizliklerini azaltması umuluyor. Bu sayede, ülkedeki emekli vatandaşların daha iyi koşullarda yaşamaları sağlanarak toplumsal dayanışma ve refahın artması hedefleniyor. Mehmet Tahtasız'ın ifadelerine göre, kanun teklifinin yasalaşması durumunda 2000 yılı sonrası emekli olan 10 milyon kişi bu düzenlemeden faydalanacak. Güncelleme katsayısının %30'dan %100'e çıkarılmasıyla kök maaşı 9.000 lira olan bir emeklinin maaşının yaklaşık olarak 30.000 lira olacağı belirtiliyor. Tahtasız, Cumhurbaşkanı'nın 2024'ü emekli yılı ilan ettiğini hatırlatarak, bu kanun teklifinin onaylanması durumunda emeklilerin bayram edeceğini belirtti. Bu açıklamalar, emeklilerin yaşadığı beklenti ve umutları yansıtarak, bu düzenlemenin emekliler arasında büyük bir sevinç ve memnuniyetle karşılanacağını gösteriyor. Emekliler için bu tür düzenlemelerin gerçekleşmesi, onların yaşam standartlarını arttırması ve ekonomik olarak daha rahat bir hayat sürmeleri açısından büyük önem taşıyor.
Bu nedenle, emekliler arasında yapılan bu tür düzenlemeler toplumun genelinde de olumlu yankılar uyandırarak toplumsal dayanışma ve refahın artmasına katkı sağlıyor. Karakaş'ın yaptığı anketlerde, emeklilerin sosyal yardıma muhtaç edilmek yerine yatırdıkları primin karşılığını istedikleri ortaya çıktı. Bu sonuçlar, emeklilerin ekonomik koşullarının iyileştirilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi gerekliliğini bir kez daha vurguluyor. Karakaş, hükümet kanadına gelen yoğun talepler göz önüne alındığında, seyyanen zammın her an gündeme gelebileceğini ifade etti. Emeklilerin seyyanen zam taleplerinin hükümet yetkilileri ve milletvekilleri tarafından yoğun bir şekilde dile getirildiğini belirten Karakaş, bu talebin yerine getirilmemesi durumunda olduğunu vurguladı. Karakaş'ın ifadelerine göre, seyyanen zam talebi her kesimden yoğun bir destek görüyor ve bu durum hükümetin gündemini etkileyen önemli bir faktör haline gelmiş durumda. Eğer seyyanen zam talebi karşılanmazsa, hükümetin ciddi bir riskle karşı karşıya kalabileceği belirtiliyor. Bu bağlamda, emeklilerin ekonomik refahlarının artırılması ve yaşam standartlarının yükseltilmesi için atılacak adımların önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Seyyanen zammın gündeme gelmesiyle birlikte, emeklilerin beklentilerinin karşılanması ve toplumsal memnuniyetin sağlanması umuluyor. Ülkemizde yaşayan milyonlarca emekli vatandaşın maaşlarına yapılacak olan seyyanen zam talepleri son dönemde önemli bir gündem maddesi haline geldi. Bu taleplerin önemli bir destekçisi olan Karakaş'ın yaptığı anketler, emeklilerin sosyal yardıma muhtaç edilmek yerine yatırdıkları primin karşılığını istediklerini ortaya koydu. Karakaş'ın ifadelerine göre, hükümet kanadına gelen yoğun talepler seyyanen zammın her an gündeme gelebileceği belirtiliyor. Emeklilerin seyyanen zam talepleri, hükümet yetkilileri ve milletvekilleri tarafından yoğun bir şekilde dile getiriliyor. Bu talebin yerine getirilmemesi durumunda, hükümetin ciddi bir riskle karşı karşıya kalabileceği vurgulanıyor. Emeklilerin ekonomik koşullarının iyileştirilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi gerekliliği bir kez daha gözler önüne seriliyor. Karakaş'ın anket sonuçları, emeklilerin maaşlarındaki artış taleplerinin toplumsal bir ihtiyaç olarak algılandığını ve bu konunun kamuoyunun gündemine oturduğunu gösteriyor. Emeklilerin taleplerinin önemli bir kısmını oluşturan seyyanen zam, hükümetin kararında belirleyici bir rol oynuyor. Emeklilerin beklentilerinin karşılanması ve toplumsal memnuniyetin sağlanması açısından hükümetin bu taleplere duyarlı bir şekilde yaklaşması bekleniyor. Ülkemizdeki emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntılar ve sosyal adaletsizlikler, toplumun genel refahını etkileyen önemli konulardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Seyyanen zam talebinin gündeme gelmesiyle birlikte, emeklilerin ekonomik refahlarının artırılması ve yaşam standartlarının yükseltilmesi için atılacak adımların önemi bir kez daha vurgulanıyor.
Bu bağlamda, hükümetin alacağı kararların ve yapılacak düzenlemelerin, emeklilerin yaşam kalitesini artırarak toplumsal dayanışma ve refahın artmasına katkı sağlaması bekleniyor.